Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir profiterol yapacağız. Malzeme listesini her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekliyorum. Profiterol yapımının bütün püf noktalarını ve ayrıntılarını sizlerle paylaşacağım. Mutlaka kaydetmenizi tavsiye ediyorum. Hiç vakit kaybetmeden profiterolümüzün yapılışına başlayalım. Önce iç dolgusu ile başlıyoruz. Uygun bir tencerenin içerisine bir litre sütümüzü alalım. bir su bardağı toz şekeri ilave edelim. üç yemek kaşığı mısır nişastası ilave ediyorum. üç yemek kaşığı da unumuzu ilave edelim. bir adet yumurtamızı da ekledikten sonra kıvam alana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Bu aşamada arkadaşlar hiç bırakmayalım, sürekli çırpmaya devam edelim. Topaklanmaması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi kremam kıvamını aldı. Güzel bir şekilde de kaynadı. Şimdi içerisine bir paket vanilya döküyorum. Bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Dilerseniz margarin de ilave edebilirsiniz. İçindeki yağ eriyene kadar sürekli karıştırıyorum. Kremamızın kıvamını görüyorsunuz. Gayet güzel bir krema elde ettik. Hazırladığım kremayı ayrı bir kaba alıyorum ve üzerini streçle kaplayıp soğuması için kenara bırakıyorum. Kremamız soğurken biz de pateşuu hamurumuzu hazırlayalım. Uygun bir tencerenin içerisine iki yüz gram tereyağı alıyorum. Yağ hafif erimeye başladıktan sonra iki su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Burada size vereceğim bir püf noktası arkadaşlar, pateşuu hamurumuzu mutlaka çelik tencerede yapmalıyız. Yağımız eriyip kaynama noktasına gelince tuzu ilave edelim. Şimdi sıra geldi un ilavesi yapmaya. Toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım arkadaşlar. Un ilavesini yaptıktan sonra topaklanmamasına dikkat edelim. Sürekli ezerek aynı videoda gördüğünüz şekilde karıştırabilirsiniz.
Şu hamurumuz kıvam almaya başladıktan sonra iki üç dakika daha pişiriyoruz ve ocaktan alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hiç topaklanma olmadı. Harika bir kıvamda. Pateşuu hamurumuzu soğuttum arkadaşlar. Soğuttuktan sonra şimdi sırayla yumurtalarımızı kıracağız. Önce birinci yumurtamızı ilave ediyoruz ve bir mikser yardımıyla iyice çırpıyoruz. Her yumurta eklediğimizde aynı işlemi tekrarlayacağız. Unutmayın, pürüzsüz bir kıvam elde edeceğiz. O yüzden sürekli karıştırıyoruz. Toplamda beş adet yumurta ilave ettim. Yapım aşamaları sizin gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Yapılmayacak hiçbir şey yok. Gerçekten, e, yapılabilecek bir tarif. Verdiğim püf noktalarına uyarak yaparsanız gerçekten çok lezzetli bir tatlı elde etmiş olacaksınız. Evet, son yumurtamı da ilave ettim. İyice çırptım. Gördüğünüz gibi hiç topaklanma olmadı. Gayet muhteşem bir şu hamuru elde ettik. Bir adet sıkma torbasının içerisine düz bir duy yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi hazırlamış olduğum pateşuu hamurumu sıkma torbasının içerisine alacağım. Eğer evinizde sıkma torbası yoksa arkadaşlar iki adet tatlı kaşığı ile de aynı işlemi yapabilirsiniz. Şimdi sıkma torbamın uç kısmını da kesiyorum. Yağlı kağıt serdiğim bir tepsimin içerisine minik minik şekilde sıkmaya başlıyorum. Şu hamurun kıvamı biraz yapışkan olduğu için sıkmak biraz zorlayabilir sizi arkadaşlar. Burada biraz elleriniz yorulacaktır. Hamurları sıkma işlemimiz bittikten sonra elimizi ıslatıyoruz ve hamurların uç kısımlarını videoda gördüğünüz şekilde bastırıyoruz. Çok içine bastırmayın. Ve önceden ısıttığım yüz doksan derecede fanlı fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyorum. Piştikten sonra fırından çıkarmıyoruz arkadaşlar. Fırını kapatıp bir yirmi dakika o şekilde bekletiyoruz. Ve hamurların kurumasını sağlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi çıkardım hamurlarımı.
Şimdi üstüne dökeceğimiz çikolata sosu için hazırlıklara başlayalım. Tencerenin içerisine iki su bardağı sütü ilave edelim. bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı da unumuzu ilave ediyoruz. Ve iki yemek kaşığı da kakao ilave edelim. Son olarak da bir adet yumurta sarısı ekliyoruz. Bütün malzemelerimiz kıvam alana kadar sürekli karıştırıyoruz. Hazır çikolata soslarından da kullanabilirsiniz ama bu şekilde daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Sosum kaynamaya başladı arkadaşlar. iki yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum ve toplamda seksen gram bitter çikolata ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyoruz. Eklediğim sıvı yağ e, sosumuzun parlak olmasını sağlayacak. Sosum hazır. Onu da soğuması için bir kenara alıyoruz. İç dolgu kremam soğudu arkadaşlar. Şimdi şöylece bir mikserle çırpıyorum. İçerisine bir paket krem şanti ekliyorum ve tekrar çırpmaya devam ediyorum. Pürüzsüz bir hal alana kadar sürekli çırpmaya devam edelim. Bu hazırladığımız iç dolgu kremasını bütün tatlılarınızda kullanabilirsiniz. Yaptığınız zaman kıvamının ne kadar güzel olduğunu ve tadının ne kadar lezzetli olduğunu anlayacaksınız. Evet, görmüş olduğunuz gibi iç dolgu kremam da hazır. Şimdi bunu da bir sıkma torbasının içerisine alacağım. Hazırladığımız profiterol hamurlarımızı ortadan ikiye kesiyoruz. Fırında kuruttuğumuz için gördüğünüz gibi hiç de yumuşak olmadı. Tam olması gerektiği gibi pastanelerde satılanlar gibi oldu. Şimdi profiterollerimizin içini tek tek dolduracağız. Bunun için hazırlamış olduğum kremamı sıkma torbasının içerisine alıyorum. Sıkma torbanız yok ise arkadaşlar bir kaşık yardımıyla da hamurlarımızın arasını doldurabilirsiniz. Evet, bir adet hamurumdan aldım. İçerisini bol miktarda kremamdan dolduruyorum. Ben iç dolgusunu fazla kullanmayı tercih ediyorum. Bu şekilde daha da lezzetli oluyor. Evet, bütün hamurlarım bitene kadar, kremam bitene kadar aynı işlemi tekrarlıyorum.
Eğer vaktiniz varsa kremanızı bir gün önceden de hazırlayıp dolapta bekleterek yapabilirsiniz. Pateşuu hamurlarınızı da bu şekilde hazırladıktan sonra kapalı kaplar içerisinde derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Evet, profiterollerimin hepsini yaptım. Şimdi sıra geldi üstüne çikolata sosu dökmeye. Hazırlayıp soğuttuğumuz çikolata sosunu profiterollerimizin her tarafına gelecek şekilde döküyoruz. Ben sosunu bol bol tercih ediyorum arkadaşlar. Siz damak tadınıza göre nasıl tercih ediyorsanız o kadar koyabilirsiniz. Bugün de muhteşem bir profiterol tarifi paylaştım arkadaşlar sizlerle. Umarım beğenmişsinizdir. Eminim ki profiterolü yediden yetmişe sevmeyen yoktur. Bu tarifle bütün sevdiklerinize yapabilirsiniz. Deneyen arkadaşlardan yorumları da bekliyorum. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kanalımda kalın.